Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizin için fıstık ezmeli kurabiye yapacağım. Hazırlanışı. Fıstık ezmesi, tereyağı ve şekeri mikser haznesine alın. Çırpma teli ucuyla yüksek hızda krema kıvamı alana dek çırparak karıştırın. Yumurtayı ilave edip bir dakika daha çırpın. Vanilin, kabartma tozu, un ve tuzu ilave edip hamur toparlanana dek karıştırın. Yer fıstığını ilave edip spatula ile alt üst edin. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçaları fırın tepsisinin üzerine beş altı santim aralıklarla dizin. Elinizle hafifçe düzleştirin. Bir çatal ile üzerlerine iz yapın. Kurabiyeleri önceden ısıtılmış fırında on dakika fırınlayın. Fıstık ezmeli kurabiyeleri oda sıcaklığında dinlendirip servis edin.